Evet, sorumuz yine farklı sorulardan bir tanesi. Bakın şu virgülden sonraki, virgülden önceki kısım x bölü y, onun 3'e eşit olması ifade edilmiş. Virgülden sonraki kısım x çarpı y, bunun da 48'e eşit olduğu ifade edilmiş. Gelin buradan denklem çözümüyle taraf tarafa çarpalım. Çarptığımız zaman paydadaki y ile paydaki y gider. X ile x'in çarpımından x kare eşittir 3 çarpı 48 ile 16 çarpı 3 diye yazarsak. Yani bu 3 kare çarpı 16'dır. Kare kökünü aldığımızda x değeri 3 çarpı 4 olur. Yani 12'dir. X yerine 12 yazacak olursak şurada. 12 ile neyi çarparsak 48, 4. O zaman y değeri de 4'tür. O zaman burada yerine koyduğumuz zaman x ve y'yi, burası 3, zaten burası da 48 olur. X yerine 12, y yerine 4, x yerine 12, y yerine de 4 yazalım. 12 4 daha 16, 12 ile 4'ü çarptık 48. Bu işlemin sonucu eksi 32'dir. Cevabımız da D şıkkıdır.